ANAVATANDA yaklaşan seçimler öncesi Cumhur İttifakı AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi Niedersachsen Başkanı Suat Kaya ve Başkan Yardımcısı İlhami Oğuz'un ev sahipliğinde Hannover Er Event Salonu'nda bir araya geldi. Davet programı Türkiye ve Almanya Milli Marşlarının okunmasıyla başladı.
Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çok aziz ve çok muhterem dava kardeşlerim, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, kıymetli misafirler, değerli şube başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Niedersachsen AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezimizin organize etmiş olduğu iftar programımıza teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bizleri bugün bir araya gelmemizi nasip eden Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Onun kulu ve Resulü, peygamberler peygamberi, peygamberimiz, önderimiz, tek lider, tek komutan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selam olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının Müslümanlara, ülkemize rahmet ve bereket getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Konuşmama başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki hidayet Allah'tandır. Tevfik Allah'tandır. Bu bakımdan dolayıdır ki Cenab-ı Hak aziz milletimize saadet ve selametler versin. Bugünkü bu toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Kıymetli arkadaşlar, herkes şöyle bir heyecan içerisinde girdik. Tabii ki konu ülkemiz olduğu için. Bugün arkadaşlarımızla şubelerimizi dolaşıyoruz, ilçelerimizi dolaşıyoruz, esnafımızı dolaşıyoruz. Arazide elhamdülillah durumlar çok iyi. Bunu buradan ifade edilmek istiyorum. Çünkü Millet İttifakı'na olan o bir takım güvenmeler, onlara olan bir takım sıcak oluşumlar, bunların aday belirleyememesi, efendime söyleyeyim bu son zamanlarda bir Meral Akşener'in gitmesi, gelmesi gibi durumlar, bu e, buradaki insanların bunlarla hükümet olamayacaklarının bir işareti olarak insanlar bunları görüyor. Bizim tarafımızda da şöyle bir sıkıntı var. Bizim arkadaşlarımız da diyorlar ki ya bu kadar hizmet varken, bu kadar çalışma varken bu insanlar bunları niye görmüyor? Bunları niye anlamıyor dediğiniz zaman az önce konuşmamın başında söylediğim gibi diyoruz ki hidayet Allah'tan olduğu için bize düşen tek görev bu insanlara bunları anlatmaktır. Neyi anlatacağız? İyiyi, güzeli, doğruyu, hakkı, hakikati anlatacağız. Asıl vazifemiz de budur ve bunun haricinde de neticeyi de Cenab-ı Allah'tan bekleyeceğiz. Ve yardımı da sadece Allah'tan bekleyeceğiz. Çünkü tevfik de Allah'tandır. Merak etmeyin kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizimle beraberdir. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır Allah'ın izniyle. Üstadın dediği gibi Sur'da bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz. Bugün sizlerden bir söz istiyorum. Değerli idareci kardeşlerim, değerli AK Partili kardeşlerim. Sizlerden bir söz almak için de hepinizi şu anda bir ayağa kalkmaya davet ediyorum. Misafirlerimiz için bu geçerli değildir. Arzu eden kalksın. Ama AK Parti'ye gönül vermiş idareci kardeşlerimizin hepsinin ayağa kalkmasını istiyorum. Aramızda ülkücü kardeşlerimiz var. Büyük Birlik Partici arkadaşlarımız var. Yeniden Refah Partici arkadaşlarımız var. Buradan Pensilvanya'ya sesleneceğiz. Buradan Kandil'e sesleniyoruz. Buradan Altılı Masa'ya sesleniyoruz.
Hazır mıyız? Sesi iyi gelmedi. Hazır mıyız? Milletimizin saadet ve selameti için, yeniden Büyük Türkiye'nin şahlanması için, yeryüzünde hakkın hakim olması için on dört Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı yapmak için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Kazanız mübarek olsun.
Evet, büyük bir alkış. Abi Hannover coştu yine ya. Büyük bir alkış.
Özgürlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye.
S K M Seçim Kurulu Merkezi Niedersachsen'da Bölge Başkanımız Suat Kaya Beyefendi. Buradaki bütün seçimin başındaki kaptan. Evet arkadaşlar, bu kaptana büyük bir alkış. Büyük bir alkış bu kaptana.
Asırlardır kıratımı suladım.
Çok teşekkür ediyorum. Benden önce konuşan kardeşlerime, Yüksel Başkanıma, e, Ayşe Türk Hanımefendi'ye e, ve İlhami Oğuz kardeşime teşekkürler ediyorum. Öncelikle e, dava kardeşlerim, e, başkanlarım e, ve bölgemizin çok kıymetli iş adamları, S T K temsilcileri e, programımıza e, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Fazla zamanımız da kalmadığı için kusura bakmayın. E, değerli kardeşlerim, birkaç gün önce e, Cumhurbaşkanımızla bölge başkanları e, video konferansı e, düzenledik. Sayın Cumhurbaşkanımız gittiğiniz her yerde özellikle teşkilat mensuplarına ve vatandaşlarımıza benim selamımı iletiniz dedi. Cumhurbaşkanımızın selamını getirdim. Öncelikle onu ileteyim.
Değerli arkadaşlar, ülkemizde büyük bir felaket yaşandı. Binlerce insanımız vefat etti. Binlercesi yaralandı. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum. Rabbim böyle felaketleri ülkemize göstermesin. Değerli kardeşlerim, on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçim süreci sadece bizleri değil, gelecek nesilleri de derinden etkileyecek. Cumhur İttifakı on beş Temmuz'da vatanı savunmak için kuruldu. Çok uluslu altılı yedili masa o gece başarısız olan müdahaleyi tekrarlamak için kur-, kuruldu, kurduruldu. on dört Mayıs seçimi Türkiye ile A B D arasında olacaktır. yüz yıl sonra en önemli kararı vereceğiz. Ya Türkiye kazanacak ya Amerika. Gerisi boş laf. Değerli kardeşlerim, İran ve Azerbaycan birbirlerine karşılık nota verdiler. İran ve Ermenistan Azerbaycan'a karşı yığınak yapıyor. İki ülke de Türkiye'deki on beş Mayıs, on dört Mayıs seçimlerini bekliyor. Erdoğan kaybederse saldırıya geçecekler. Ama büyük hüsran yaşayacaklar. Çok ciddi hesap hatası yapıyorlar. Eğer Cumhur İttifakı kaybederse sadece Türkiye değil, tüm Türk İslam dünyası kaybedecektir kardeşlerim. Çünkü Türkiye, Türkiye'den büyüktür. Değerli kardeşlerim, biz Avrupalı Türkler olarak çalışmalarımızı yaşadığımız ülkeye, Almanya'ya saygı duyarak kanunlar çerçevesinde yürütüyoruz. Her şey bize ve çalışmalarımıza bağlı. Bu programda emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Her birinizin verdiği ve vereceği emekten dolayı en derin şükranlarımı sunuyorum. Rabbim bizleri utandırmasın. Gayret bizden, takdir Allah'tan. Var olun, sağ olun.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Birlik beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz dönemlerdeyiz. Ramazan ayı münasebetiyle de bir araya geldiniz. Ee, çok da güzel bir birliktelik oldu e, Hannover'de. Ee, neler hissediyorsunuz e, birlik beraberlik hakkında?
Efendim şimdi bugün buraya bütün idarecilerimizi, bütün şube başkanlarımızı, bütün temsilcilerimizi, bize gönül veren bütün vatandaşlarımızı bugün iftarımıza davet ettik. Ve bu e, güzel günde arkadaşlarımızla yapacağımız çalışmaları, hedeflerimizi, gayelerimizi açıkladık. Aramızda iş adamları da var. E, bizi bu konuda destekleyen, bize bu konuda yolda yoldaş olacak olan arkadaşlarla beraber yola çıktık. Hayırlı bir gün, güzel bir gün, inşallah hayırlısı olur.
Evet.
Ee,
Teşekkür ediyorum. Tabii. Sizler de hoş geldiniz. Ee, bugün burada AK Parti Aşağı Saksonya olarak e, bir iftar programımızı düzenledik. E, tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımızdan az önce İlhan Başkan'ın da söylediği gibi ve bölgemizde güzide e, S T K başkanlarımızı, iş adamlarımızı, kanaat önderlerimizi davet ettik. Sağ olsun geldiler ve gerçekten de çok güzel geçti. E, bunu biz e, vatani görev olarak görüyoruz. E, Avrupalı Türkler olarak e, biz ülkemizi seviyoruz, yaşadığımız ülkeyi seviyoruz. Buranın e, kurallarına, kanunlarına riayet ederek e, çalışmalarımızı yapıyoruz. Ama tabii ki ana vatanımız çok çok önemli. Bundan dolayı da e, tüm şube başkanlarımızla, temsilcilerimizle e, inşallah bu çalışmaları sonuçlandıracağız ve geçen e, seçimden daha da iyi bir e, performansa ve e, güzel bir sonuç alacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.